Gerilim, bağırış, çay ve çelişkiler. Türkiye'nin en sessiz olmayan tartışma programına hoş geldiniz.
Bugün çok tartışılan konu simit fiyatlarına zam mı geldi yoksa fırsatçılık mı? Hadi başlayalım. Çarıkolov.
Bakın şimdi. Simit fiyatları emperyalizmin oyunudur. Simit kapitalizmin simgesidir. Mücadele etmeliyiz.
Ben sokaktayım Gülce Hanım. Zam değil, fırsatçılık yapıyorlar.
<laughs> Ses gelmiyor Gülce, simitçiler bana oyun oynuyor.
Baybars saçmalama.
<laughs> Baybars saçmalıyorsun. Bir simitin maliyeti nedir ya? Söyleyin bana.
<laughs> Görüyorum ki simit tartışması derin bir mesele. Bu böyle uzar gider. <laughs> Gerçekleri bulamadık belki ama sesimizi duyurduk. Haftaya yine susmamak dileğiyle. Hoşçakalın.